Milas'ta bir evde çıkan yangın itfaiyenin erken müdahalesiyle büyümeden söndürüldü. Edinilen bilgiye göre bu sabah saat 11.30 sıralarında Kışla Caddesi'nde bulunan bir ikamette yangın çıktı. Mutfakta bulunan aspiratörden çıktığı tespit edilen yangın Milas Belediyesi itfaiye ekiplerine bildirildi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangını kısa sürede söndürerek mutfakta bulunan tüpü patlama riski göz önünde bulundurularak dışarıya çıkarttı. Çıkan yangın sonucu evin içerisinde yoğun duman oluştu. Ayrıca çatı katındaki dumandan dolayı itfaiye ekipleri çatının bir bölümünü sökerek yangının çatıya sıçrayıp sıçramadığını kontrol etti. Yangında ölen ya da yaralanan olmaması teselli oldu. Yangınla ilgili soruşturma başlatıldı.